Eğer o devlet var olmaya devam edecekse bu bir gaflettir. Ve Türkiye devletinin içinde de muhtemelen bütün bu oluş gelişmeleri dış dünyadan daha fazla belgeleyen, izleyen e, bir başka da yapı var. Yani onun ne zaman e, torbadan yüzünü çıkaracağı, nasıl çıkacağı da belli değil. Gözetleyen, neyi gözetliyor, kimin adına?
Kim var? Ya şimdi öyle ya.
Ya
Öyle bir anlatıyorlar ki Erdoğan sanki hakikaten hayatı boyunca burada kalacak. Ya Erdoğan iki sene sonra gidecek. Seçim geliyor. İki sene sonra seçimde ne olacağını kimse bilemez. Seçimden önce
hayır, iki seneye kadar da ne olacağı belli değil bu, bu ülkede.
da belli değil. Ya elli tane A K P'li milletvekili biz Akşener'le parti kuruyoruz dese ayrılırsa bütün sistem sarsılıyor. Yani bu adam sağlam bir zeminde durmuyor. Her an her şeyin değişebileceği ve değiştiğinde bunu çok ciddi hukukla ilgili bir problemin ortasında bırakacak bir ortamda yaşıyor.
A B D Kongre, A B D Kongresi'nde bugün bir gelişme var, bir tartışma.
Zarrab meselesi var. Özür dilerim.
Ne var?
Türkiye El Nusra'ya silah gönderdi konuşması var.
Türkiye'de gerçekleşmiş askeri darbelerin önünü açan gelişmeler her neyse Erdoğan bugün aynı kararları vererek o yolları teker teker açıyor.